Aa, ne oluyor be? Ne bu giriş?
Yiğit gene cinlenmiş. Esip üfürüyor. Fırtına geçene kadar sığınakta kalacağız.
Aa, ne oldu yine?
Korumalar, sekreter, biz. Önüne geleni haşlıyor.
Eyvah! Rüzgar buraya doğru esiyor desene. Efendim?
Ava gidiyorum. Bana eşlik etmek ister misin?
<laughs> Benim hiç tarzım değildir, sağ olun.
Derya Hanım. Ama buluşmaya bir ad koymak gerek değil mi? Yani öyle pat diye de seni görmek istiyorum denmez herhalde. Sinemaya gidelim mi diyecek bir adam da değilim.
<coughs> Ay iş yerindeyim de ben mesai saatleri içindeyim. Müsait değilim. Ben arayayım sizi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kim o?
Bankalar, bankadan.
Kübra! İş buldum.
Böyle emrivakiler pek hoş olmuyor Nihat Bey.
Emrivaki değil. Benim sözümün geçmeyeceği birinin yanımda olmasından mutlu olduğum için seninle birlikteyim belki de.
Ya Yiğit'e de sözünüz geçmiyordu ama ayrı düştünüz.
O rakibim olmayı seçti çünkü.
Nihat Bey, Yiğit benim patronum ama daha ötesi var. O benim can dostum. Onun rakip gördüğü biriyle görüşmem pek uygun olmuyor.
Ya ben haklıysam? Hikayeyi benden hiç dinlemedin.
Ondan da dinlemedim. Merak da etmiyorum. Hem fark etmez ki zaten. Siz haklı olsanız bile ben Yiğit'in yanında dururum.
Bir taraf tutmak zorunda değilsin.
Ben tarafsızlığa inanmam ki. Arkadaşının yanında durursun. Ben de böyle.
Derya, senin duvarların çok yüksek. Yiğit'i değil, kendini koruyorsun şu anda benden. Ama buna gerek yok. Sana karşı silahsızım. Bu halin hoşuma gidiyor. Sen hoşuma gidiyorsun.
Ne güzel ya burası. Ay insan burada yaşasa ölmez vallahi.
İstersen köy evini sana tahsis edebilirim.
Köy evi ve tahsis kelimesini aynı cümlede kullandığınız için tarihe geçeceksiniz Nihat Bey.
Hayır. Ciddiyim gerçekten. İstersen burada kalabilirsin.
Sağ olun. Kurmam gereken bir hayat, bakmam gereken bir ailem var.
Ya sana da insan destek olmak istediği zaman bile engelliyorsun. Hayır desem ki...
Demeyin.
Tamam tamam. Demedim.
Ne yapıyorsunuz Nihat Bey?
Tavşan vardı. Ama sayende kaçırdık. Ava geldik ya.
Hani av bahaneydi? Hayvanın mekanına gel, ormanında yürü, istediğini yap, sonra çek vur. Ayıp ya.
Derya!
Ne oldu? Haddimizi mi aştık? Tabii siz istediğinizi yapabilirsiniz. Kimse size hiçbir şey söyleyemez, değil mi?
Sen istediğini söyleyebilirsin. Tamam. Bundan sonra hiçbir tavşana nişan almayacağım.
Hiçbir hayvana.
Hiçbir hayvana.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Siz de değişik bir adamsınız ha Nihat Bey.
Öyle derler.
Ödüm koptu.
Ama orman burası. Peki. Sıcak bir şeyler içelim bari. Bir çay içelim. Ne dersin? Tavşan kanı.
Hiç komik değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.